Huzur deyince, umut deyince, adalet deyince, gençliğe güvence, adalete güvence, Türkiye'ye güvence, 13. Cumhurbaşkanı Cesur Yürek Muharrem İnce ve değerli eşi Ülkü İnce Hanımefendi sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Harikasınız, harika. Bayraklar, bayraklar, bayraklar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere burada tarımı anlatmak isterdim. Yani milli gelirin %2'sini tarıma ayırıp, tarıma dayalı sanayiyi destekleyip, Türkiye'yi ucuz et, ucuz süt, ucuz yumurta, çocuklar sağlıklı beslensin, bunun ayrıntılarını anlatmak isterdim. Bugün size burada eğitimi anlatmak isterdim. Hemen evinizin yanındaki okullarda okumanızı, tarikat yurtlarına muhtaç olmamanızı, bunların ayrıntılarını anlatmak isterdim. Bugün size burada demokrasimizle turizmimiz arasındaki bağı anlatmak isterdim. Yani demokrasisi 5 yıldızlı olmayan bir toplumun turizmi gelişmez. Ancak yatak satarsın. Demokrasiyle, hukuk devletiyle turizm arasındaki bağı anlatmak isterdim. Bugün size burada Erdoğan'ın 21 yılda Türkiye'nin Merkez Bankası'nı nasıl boşalttığını, tarımını nasıl bitirdiğini, yuh yok, tarımını nasıl bitirdiğini, sokaklarını nasıl sığınmacılarla doldurduğunu, 21 yıldır deprem vergilerini toplayıp depremle ilgili hiç önlem almadığını, bütün bunları anlatmak isterdim size. Fakat bunlardan daha önemli bir sorunumuz var. Yani Antalya'da kota koyuyorlar, domates üreticisi zarar ediyor, bunu biliyorum. Esnaf siftahsız dükkan kapatıyor, bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Emekliler Ses. Ses, ses. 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 Ses bir. Vallahi. Ses. Ses 1 2 3. Ses.
Anlaşıldı, tamam. Çaktırmadan bariyerleri kesip açacağım ben, otobüsün oraya alacağım.
Ses. Ses. Tamam mı? Tamam. Peki. Ne olmuş? Elektrik mi kesilmiş? Evet, elektrik kesilmiş, trafoya kedi girmiş. Şimdi bakınız değerli gençler. Bu ülkede tam 45 gündür, 45 gündür, artık elleme ya. Tamam, tamam. Ses. 45 gündür, iki tane hem de. 45 gündür uğraşıyoruz. 45 gündür her gün bir iftirayla karşı karşıyayız. Görüyorsunuz değil mi sosyal medyada? Hikaye hepsi. Vız gelir, tırıs gider. Onlarla ilgilenmiyorum. Onlarla ilgilenmiyorum. Muharrem İnce'nin abdestinden şüphesi yok. Hiç merak etmeyin. Onlar FETÖ'cülerin, kaçak FETÖ'cülerin bit yavrularının işleri onlar. Onlar bit yavrusu. Onlar bunu yapsınlar, hiç önemli değil. Ama dün memleketimizde ilginç bir şey oldu. Bakın ayın 14'ünde seçim var. Seçim demek şölen demektir. Seçim demek bayram demektir, düğün demektir, demokrasi demektir. Sandıkla gelen sandıkla gider. Ama dün Erzurum'da Ekrem İmamoğlu'na bir şey yapıldı.
Bakın, İçişleri Bakanı'nın görevi seçim güvenliğini sağlamaktır. Seçimin sonuçlarını sağlama almak değildir. İçişleri Bakanı az bile diyor. Belediye Başkanı burası Erzurum diyor. Emniyet Müdürü seyrediyor. Vali seyrediyor. Şimdi Antalya'dan sesleniyorum. Bu ayıptır. Bu demokrasiye bir lekedir. Bu kara bir lekedir. Erdoğan'a sesleniyorum. Derhal, derhal o İçişleri Bakanı'nı, o valiyi, o emniyet müdürünü görevden al. Bunların sicili bozuk. Bunların sicili bozuk. Bunlar Ankara'nın göbeğinde, başkentin göbeğinde kendi evlatlarını öldürdüler. Onun kanının izini bile sürmediler. Üstünü kapattılar. Bunlar sicili bozuk insanlar. Sicili bozuk. Demokrasiye bir lekedir bu. Yani siz kim oluyorsunuz da bir Türkiye'nin en büyük kentinin belediye başkanı Erzurum'a gidemeyecek mi? Hepimiz istediğimiz yere gideriz. Ben Antalya'ya giderim, öbürü Rize'ye gider, öbürü Erzurum'a gider, öbürü Diyarbakır'a gider. Türkiye'de 4 Cumhurbaşkanı adayı var. Hepimiz kampanya yapıyoruz. Ama Erdoğan'ın bizden bir farkı var. Erdoğan'ın bizden farkı şu. Bizim güvenliğimiz de ona emanet. Çünkü 4,5 sene, 5 sene önce bu millet ona bir yetki verdi. Dedi ki al bu memleketi yönet. Şu anda bizi korumak, Sinan Oğan'ı korumak, Kemal Kılıçdaroğlu'nu korumak, kendini korumak Erdoğan'a ait. Ama onlar böyle yapmıyor. Asker, polis, devletin askeri polisidir. Erdoğan'ın değildir. Orada taş atılırken Ekrem İmamoğlu'na polisler seyredemez. Olamaz böyle bir şey. Sen bu ülkenin silahlı kuvvetlerini, polisini, askerini rakiplerine karşı kullanamazsın. Yabancılara karşı, düşmanlara karşı kullanırsın ancak. Tekrar söylüyorum, o İçişleri Bakanlığı, o valiyi, o emniyet müdürünü görevden almalıdır. Bu ülkeden ürker oldum artık. Eminim ürküyorum yani. Bu nasıl bir şeydir? Başkentin ortasında kendi evlatlarını öldürdüler, üstünü kapadılar.
Belediye başkanına bir şehirde taşlı saldırı yapılıyor. Böyle bir şey olamaz. Bu ülkeden korkar oldum, ürker oldum. Onun için çok üzgünüm. Yani bugün turizmi anlatamadığım için, tarımı anlatamadığım için biz ayın 14'ünde savaşa girmiyoruz. Seçime giriyoruz, seçime. Kim kazanırsa Cumhurbaşkanımız olacak. Yani bu ülkede Muhammed Yakut, Ali Yeşildağ savcı oldu ya bu meczuplar. Savcı oldu, savcı. Buradan bu ülkenin savcılarına sesleniyorum. Sizin önünüzde Cumhuriyet Savcısı yazıyor. Siz bu Cumhuriyet'in savcılarısınız. Bu Ali Yeşildağ'ı, bu Muhammed Yakut'u, bunları görmüyor musunuz? Bunlar mı bu ülkede savcı? Mafya devleti yaptılar Türkiye'yi, mafya devleti. Asker emrinizde, polis emrinizde, silahlar emrinizde. Güvenliği sağlamak zorundasınız. Bizim silahımız yok. Bizim sözümüz var. Ama merak etmeyin, sözle boğarız sizi, sözle boğarız. Erdoğan'a ve İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Bu nefret dilini terk edin. Bu nefret dilini bırakın. Adayların, aday yardımcılarının güvenliğini sağlamak sizin işinizdir. Bakın eski Türkiye ne kadar da iyiymiş değil mi? Eski Türkiye'de seçime belli bir zaman kala İçişleri Bakanı, Ulaştırma Bakanı, Adalet Bakanı istifa ederdi. Onların yerine büyük olasılıkla müsteşarlar gelirdi. Tarafsız görev yaparlardı. İçişleri Bakanlığı'nın görevi seçimin sonucunu garanti etmek değildir. İçişleri Bakanlığı'nın görevi seçim güvenliğini sağlamaktır. Değerli Antalyalılar, bakın bu seçim bir yarış. Bu seçim bir yarış. Ben ilk kez yıllardır meydanlardayım. İlk kez bu kadar genç görüyorum. İşte her gittiğim yerde gençler bana bu hareketi yapıyorlar. Öğrenmişler Türkiye'nin her yerinde. Hatta 18 yaşın altı bile var. Onlar da bunu yapıyorlar. Nedir bu? Üçüncü yol. Yani ne sağdan, ne sağdan, ne sağdan, Atatürk'ün yolundan.
Ne cumhur, ne millet. Tek yol. Ne cumhur, tek yol. Helal olsun size. Sizden bir şey istiyorum. Sizden ne istiyorum? Bugün 3 kişiyi ikna etmenizi istiyorum. Şöyle bir göreyim. Kimseyi ikna ettin mi? Kimi? Arkadaşını. Sen? Bütün aileyi. Hepsini ikna et. Sülaleyi. Doğru söylüyorsun değil mi? Bakacağım. AK Partili dayını ikna ettin. Hani şimdi bana... Nerede? Kim? Arkadaşın. Tamam. Nereden? Anne baba AK Partili, çocuk sizi ikna etti. Ya bir de bana diyorlar ki sen Millet İttifakı'nın oyunu bölüyorsun. E ben Cumhur İttifakı'nın oyunu bölüyormuşum. E bana yanlış söylüyorlar bunlar. Bana yanlış söylüyorlar. Burada ailesi AK Partili olanlar kimler? Siz Memleket Partilisiniz. Ya arkadaşlar bence Millet İttifakı çekilsin, beni desteklesinler, seçim garanti. Ya zaten bak Millet İttifakı'nın oyları kemik zaten. Burada da ayrı bir yol var, üçüncü yol var. Bunlar size gelmiyor. Bunlar AK Parti'den buraya gelmiş. Gelin çekilin, beni destekleyin. Hadi burada yürüyelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Haydi bakalım hep birlikte bir çivi olmadı. Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit memleketi kurtarır. Helal olsun size. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler. Aç partinin müziğini.
Evet.
Tamam.
Evet, bayraklar, bayraklar, bayraklar.
Yaz dağlara, yaz ovalara, yaz memleketimin o kutsal toprağına. Bu düzen yıkılacak, umut fışkıracak.
Evet, harikasınız, harika harika harika.
Memleket Partisi'yle çiçekler açacak.
Cesur Yürek Muharrem İnce hepinize çok teşekkür ediyor.
Söz analara, söz çocuklara, söz memleketimin o kutsal toprağına.
Cesur Yürek Muharrem İnce hepinize çok teşekkür ediyor. Sağ olun, var olun diyor. Antalya bugün Muharrem İnce ile ayağa kalkıyor. Memleket Muharrem İnce ile yeniden ayağa kalkıyor.
Memleket Partisi'yle çiçekler açacak.
Üçüncü yol demek adalet demek. Üçüncü yol demek memleket demek.
İnce yüzler gülecek sayende.
Üçüncü yol demek Gazi Mustafa Kemal Atatürk demek.
Memleket, adalet, vicdan, iş size iş her yerde. İnce, hadi ince, gençler gülecek sayende. O karanlık günler bitecek, umut dolacak memlekette.